Merhaba, ben Kutay Kösem. Bu bölümümüzde Canon EOS R5 Mark II'ye hızlı bir ön bakış atacağız. Ama ondan önce bu fotoğraf 21 Ekim 2011'den. Bir günlüğüne İstanbul'a gidip kendime 5D Mark II'mi aldığım günden. 5D Mark II duyurulduğu günden beri benim hayalimdeki makineydi ve çıkışından 3 yıl sonra nihayet o makineyi alabilmiştim. O makine Canon'un 5D serisinin ikinci versiyonuydu. Ama tabii ki artık 5D serisi aktif olarak devam etmiyor. Onun yerine R5 gelmişti ve bu da onun ikinci versiyonu. Dolayısıyla konsept olarak R5 Mark II benim de kendimi yakın hissettiğim bir makine. Beni takip edenler hatırlayacaktır. Makinenin duyurusunun yapıldığı gün Adem abiyle, fotoğrafçı Adem Meleke ile bir yayın yapmıştık ve o makineyi önceden kullandığı için tecrübelerini, fikirlerini bizlerle paylaşmıştı. Ki kendisine gerçekten tekrardan çok teşekkür ederim bunun için. Ama şimdi ben de makineyi çok kısa süreliğine deneme şansına eriştim. Ürün bende yaklaşık 4,5 gün kaldı. Ve hani bu 4,5 günde ben seçmemiştim. Dolayısıyla hani dolu dolu makineyi kullandım diyemem. O yüzden zaten bu videoyu bir inceleme değil, sadece bir ön bakış olarak adlandırmak daha doğru olacaktır. Makineyi bana Canon Türkiye ödünç verdi ama bu bir işbirliği değil, karşılığında bir ücret veya bir ürün almadım. Ama ülkemizdeki saçma sapan kanunlar malum, bir üründen bahsettiğim için işbirliği olarak belirtmek zorundayım. Bunu aslında tam bir inceleme demememin başka bir sebebi de makineyi tam performansıyla kullanamıyor olmam. Çünkü bende bir CF Express kart yok. Dolayısıyla makinenin sahip olduğu üst seviye video kayıt formatlarının 8K'sının, RAW'unun hiçbirini de deneme şansına erişemedim. Benim sahip olduğum kartlarla kaydedebildiğim en üst seviye video düşük bitrate'li modunda 4K 120 fps 10 bit videoydu ki ben de zaten çoğu deneme videomu o modda çektim. Zaten video boyunca da hem çektiğim fotoğrafları hem de o videoların örneklerini görüyor olacaksınız. Ürün sensöründen bahsedecek olursak 45 megapiksellik stack yapıda bir sensöre sahip. Tabii ki gövdeden sabitleme özelliğiyle birlikte geliyor. 45 megapiksellik fotoğraflara ek olarak 8K'da 60 fps raw video, 4K 120 ve 2K 240 fps modlarında da 10 bit 422 video çekebiliyor. Ki bu arada bu 10 bit nedir, 422 nedir falan derseniz onlar için de benim ayrı ayrı hazırladığım videolar var. Onlara göz atmanızı öneririm. Tabi bu tarz yaptığım içerikleri desteklemek için de kanala katılmayı düşünebilirsiniz. Neyse, kişisel reklamları bir kenara bırakırsak makinenin ergonomisiyle devam etmek istiyorum. Çünkü gerçekten hani son zamanlarda denediğim bence kusursuza en yakın yapı bu oldu. Hem kalite olarak çok iyi, hem bütün düğmelerin basma hisleri, konumları çok kolay, çok kolay erişilebiliyor ve bastığınızı çok rahat anlayabiliyorsunuz. Üzerinde 3 farklı teker var. Bu tekerlerin hepsinin güzel bir tık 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 hissi var. Dolayısıyla hangi tekerde ne kadar miktarda ayar değiştirdiğinizi ekranınıza veya göstergelere bakmadan hissedebiliyorsunuz, anlayabiliyorsunuz. Belki uzun yıllar Canon kullanmamla da alakalıdır bunların bana bu kadar doğal gelmesi ama gerçekten yapı kalitesi olarak, konumlandırmalar olarak düğmelerin, tekerlerin gerçekten çok başarılı buldum. Bunu net bir şekilde söylemem gerekiyor. Ekran ve vizörden de bahsedecek olursak ekran alıştığımız yapıda, ön tarafa doğru dönebilen yapıda bir ekrana sahip. Parlaklık açısından oldukça iyiydi. Dışarıda hiçbir zaman böyle ekrandan Parlaklığının yetersiz geldiği an olmadı ama vizör kısmı bence daha da etkileyiciydi. Çünkü çok büyük ve çok net bir vizördü. Hani teknik verileri şu an ezberimde değil ama hani kendi tecrübe ettiğim elektronik vizörler arasında en etkileyicisi olabilir. Tabii bu makine ve vizör deyince bu makineye yeni gelen bir özellik göz takip özelliği. Yani vizör içindeki sensörlerle gözünüzün nereye baktığını anlayıp netliği oraya seçebiliyor. Bu makine bana ilk geldiğinde bu özellik açıktı ama makineyi daha önce kim kullanmışsa onun gözünde kalibre edilmiş moddaydı ve ben baktığımda biraz sapıtık bir şekilde duruyordu. Ben nereye bakarsam biraz daha sağa gidiyordu, biraz daha titriyordu falan. Bunun bir kendi gözünüze göre kalibre etme ayarı var. Onu denedim ve ondan sonra çok tutarlı bir hale geldi. Ama böyle bir şey kullanmaya alışık olmadığım için ve makineyle de geçireceğim süre çok sınırlı olacağı için bu özelliği ben kapattım ve tamamen görmezden geldim. Çünkü bir de ona alışmak istemedim bu sınırlı sürede. Ben direkt olarak makineyi tecrübe etmeye odaklandım. Dolayısıyla bunun pratikte ne kadar iyi çalıştığına dair çok net bir fikrim yok. Gövdede hafıza kartı giriş olarak iki nokta bulunuyor. Biri SD kart, biri CF Express Type B kart. Ki bu makineyi alacaksanız zaten CF Express kartı da almak zorundasınız. Makinenin tüm potansiyelini elde edebilmek için. Hani derseniz ki ben hiç video kullanmayacağım, daha çok fotoğraf ağırlıklı kullanacağım. O zaman bile seri çekimde özellikle verim alabilmek için, hızlı bir şekilde karta yazabilmek için fotoğrafları yine bir CF Express kart iyi olacaktır. Gelelim otofokus konusuna. Canon'un otofokusu zaten uzun yıllardır çok iyi bir durumdaydı. Özellikle videoda. Günümüzde aslında fotoğraf otofokus dediğimiz zaman artık her markanınki gayet yeterli bir seviyede. Bu konuda artık geri kalmış, çok kullanılmaz diyeceğimiz bir marka yok gibi bir şey. Ama artık otofokusların bence akıllılık seviyesi onları birbirinden ayrıştıran şey oluyor. Ve R5 Mark II'nin otofokus sistemi gerçekten hiçbir ayarını özelleştirmeden bile o kadar doğru çalışıyor ki, aslında o kadar akıllı çalışıyor ki demek daha doğru belki de. Çünkü çektiğiniz şey ister bir hayvan olsun ister bir manzara olsun hep netlemesini isteyeceğiniz şeyi sizden önce bulup ona netliyor. Örneğin artık çoğu markanın çoğu modelinde işte araba modu var, uçak modu var, kuş modu var, bilmem ne modu var. Bunlar bu makinede de var. Ama siz bunları özel olarak seçmeseniz bile ideal olanı zaten görüntü tanıyıp bunu otofokus takibi yapabiliyor. Hem fotoğrafta hem videoda. Zaten otofokus özelleştirmelerine başlı başına upuzun ayrı bir video yapılabilir. Onun yüzden detayına fazla girmeyeceğim. Ama kesinlikle netleme performansı oldukça iyi. Hem video için hem fotoğrafta, seri çekimde, hepsinde. Seri çekim demişken de mekanik shutter'da 12 fps fotoğraf çekebiliyor. Elektronik shutter'ı kullanırsanız da 30 fps fotoğraf, RAW fotoğraf çekebiliyor. Aslında bu noktada makineyi hangi lense denediğimden de bahsetmem gerekiyor. Çünkü tecrübe ettiğim her şey lensin de etkisi var. Makineyi Canon'un yeni zoom lenslerinden 28-70 f2.8 IS STM lensiyle birlikte denedim. Bu lens Canon'un yeni çıkarttığı sabit diyaframlı ama L serisi olmayan bir zoom lens. Açıkçası bu lens benim zannettiğimden daha düzgün çıktı diyebilirim. Ben biraz daha düşük seviye bir şey bekliyordum ama görüntü kalitesi açısından beni oldukça tatmin etti diyebilirim. Lens hakkında hoşuma gitmeyen iki şey oldu. Bir tanesi lensi aslında en Kısa konumuna getirmek için lensi kapatmanız gerekiyor. Ona getirdiğinizde lensi kullanamıyorsunuz. Makineyi açtığınızda onu da 28 mm'ye en geniş açısına getirmeniz gerekiyor. Bu bence biraz can sıkıcı bir şey. Yani makineyi her açtığınızda lensinizi de o şekilde büyütmeniz gerekmesi. Bir de dedim ya, optik kalitesi güzeldi ama bunun bir kısmı da dijital düzeltmeler sayesinde oluyor. Çektiğiniz RAW fotoğraflardaki düzeltmeleri kapattığınızda aslında lensten gelen saf görüntüyü görmüş oluyorsunuz. Orada aslında bir L serisi lens neden olmadığını biraz anlayabiliyorsunuz. Özellikle köşe kararmaları geniş açıda bariz bir şekilde belirgin. Yani R5 Mark 2 alacak olsam bu lensi istemezdim. Ama bu lensim olsaydı da üzülmezdim niye bu lensim var diye. Çünkü gerek fotoğrafta gerek videoda görsellere baktığınızda görüntü kalitesinde bir sıkıntı görmüyorsunuz. Fiziksel yapı olarak oldukça kaliteli. Otofokus performansı kesinlikle sizi yarı yolda bırakmıyor. Çünkü makinenin otofokus performansı hakkında olumlu olarak söylediğim her şey aslında lenste de orantılı. Lensin de bu noktada sizi yarı yolda bırakmaması önemliydi. Şimdi makineye döneceksek R5 Mark 2'ye özelinde bahsedilebilecek çok fazla şey var. İşte RAW video zaten başlı başına ayrı bir konu. 8K 60 fps RAW video çekebiliyor. Yine bu makineyle gelen yeni bir özellik, hem fotoğraf hem video için pre-shoot denen bir özellik var. Makine sürekli kayıtta oluyor ve siz deklanşöre bastığınız veya video kaydına bastığınız anda basmadan önceki belli bir süreyi de dahil ediyor. Bu denenebilirdi. C-Log 2 renk profili gelmiş. İşte makine öğrenmeye dayalı ürünün kendi içerisinde JPEG fotoğrafları daha büyük hale getirme, RAW'lardaki kumlanmayı azaltma gibi özellikleri var. Bütün bunları deneyebilirdim ama sürem zaten kısıtlı olduğu için sırf bu yeni özellikleri deneyip göstererek bir reklam videosu gibi bir şey yapmak yerine makineyi en saf haliyle kullanıp fotoğraf video çekmeyi tercih ettim. Ve hani bu tecrübemde de açıkçası hiçbir sorunla, hiçbir sıkıntıyla karşılaşmadım. Makinenin her şeyi yapmasını vaat ettiği gibi, olması gerektiği gibi çalıştı diyebilirim. Ama dediğim gibi bütün bu ekstra diğer yeni şeyleri tecrübe etme şansım olmadı. Bir seçim yapmam gerekiyordu elimdeki süreye bağlı olarak. O yüzden mecburen o konuları kenara ayırdım. Eğer ileride bu makineyle yollarımız tekrar kesişirse o zaman bakarız. Onun dışında sizin makineyle ilgili sormak istediğiniz, özellikle merak ettiğiniz şeyler varsa lütfen yorumlar kısmında belirtmekten çekinmeyin. Eğer tecrübe ettiysem, fikrim oluştuysa o konuda mutlaka yardımcı olurum, cevap veririm. Benim anlatacaklarım kabaca bunlardı. Bu kısa inceleme şansını bana verdiği için Canon Türkiye'ye ve izlediğiniz için de zamanınız için de sizlere çok teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.